Radyo programı oğlum ya.
Telefon attığımızda sevgili
Demokratik açık bir insanım.
Aa, böbreğim gitmiş.
Hakan Kut da bayağı yaşlanmış ya.
Hocam yani.
Yıllar geçiyor, biz yaşlanıyoruz ya.
Hocam zaman durmuyor, devam ediyor.
Durmuyor, devam ediyor.
İnsanlar nasıl dursun?
Kesinlikle öyle hocam. Maç öncesinde biliyorsun ben Poşetçiler Zinciri CEO'suyum. Ortağımla, kıymetli ortağım Yusra'la konuştum. Abi dedi. Dedi bahseder misin dedi. Yani ben dedi senin bu programın ismini gençlere seslendiğim programımızda hayatın içinden olmasını istiyorum dedi. Dedim ki düşündüm. Neden olmasın? Buradan da açıklıyorum. Ey Yusra. Bundan sonra benim gençlere verdiğim tavsiyelerin programın ismi Hayatın İçinden. Ben bu kadar demokratik bir insanım hocam.
Hocam panik de sevk etmeyelim de.
İnsanları paniğe... Ben bir abi olarak oradan aldığım bilgiyi bizi seyreden ve orada yakınlar olan Türkler üzerinden...
Ve benim aslında dün tekrar canım sıkıldı. Neden canım sıkıldı? Ben biliyorsun yılların tecrübesiyim. Yaşlandım artık. Hocam Twitter'da geziyorum. Akşam saatleri. Muhammed Ali Kılıç. Çok sevdiğim kardeşim yazdı ki yalan dünya. Tamam dedim, genç bir kardeşimiz, acısı var. Devam etti. Görkem Tali kardeşim. O ne dedi? Çok istedik, yapamadık, dert mi kaldı yaşamadık. Kardeşlerim, acınız aşk acısıysa düşünmeyin. Bir telefon açın, abiniz burada yanınızda. Her zaman yanınızda. Ama ya aşk acısı da çekmeyin ya. Ya siz yakışıklı, gencecik çocuklarsınız ya. Hocam bu nedir ya? Çıldırıyorum ya. Üzülüyorum, üzülüyorum. Vallahi üzülüyorum ya.
Hocam öyle deme, belki dertleri derindir.
Dertleri değildir diyorsun, evet. Kardeşlerime de buradan selamlarımı iletiyorum. Tüm aşk acısı yaşayan futbolcu kardeşlerimize, futbol sever, spor sever kardeşlerime de hocam Rabbim şifa versin diyeyim. Ne diyeyim?
Sağ olasın hocam, eksik olma.
<laughs> Allah razı olsun hocam.
Rasim gibi, Apo gibi, Ertem gibi, hatta Sinan, hepimiz hanım köylüyüz.
Hanım köylüyüz tabii.
Diğer bir deyimle karı köpeğiyiz.